Erken saatler arkadaşlar. Erkenden kalktık. Ee, bahçeye indik. Neden? <laughs> ee, Şükrü amca bugün bizde çalışacak. Şahin'le inşaat yapacaklar. Sıva yapacak. Bir şeyler yapacak işte. Duvar filan. Ee, duvar örülecek. Kömürlük yapacağız balkonun altına. Ee, sabahtan yemeklerimi vuracağım ocağa. E, gündüz de gene Allah'ın izniyle gelen giden olur. Çay falan içeriz. Sabah aşı, bal aşı mecburen sabahtan vurursak yağı tuzu siniyor, güzel oluyor. Sabahtan aşımı, yemeğimi ocağa vuracağım, pişireceğim. Gün içinde Hamiş ablaya da çağırıp geleceğiz. Birlikte hem çalışacağız, iş tutacağız, hem yemek yiyeceğiz, çay içeceğiz. Eş dost gelirse de gene burada çay içeriz. Hava güzel. Çok öyle dondurucu hava yok. Gündüzler hele sıcak oluyor. Şu saatte sabah biraz serin. Gündüz bayağı bir sıcak oluyor. Bizim Kütahya, Kütahya'nın havası bir günde dört mevsim yaşarsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Ateşi beslemem lazım. Ateş körelmeden hararetlandırmamız lazım. Hararetlansın. Yemeklerimizi çabuk çabuk pişirelim Allah'ın izniyle.
Öğlen yemeğini yetiştireyim. Ondan sonra da çaymış, akşam yemeğiymiş. Bunları hazırlayacağım Allah'ın izniyle. Bunların da hızlı hızlı olması için ateşi harlı tutmam lazım. Sürekli ateşi beslememiz lazım. Dağa doğaya çıkabilir miyim? Belki akşam üzeri iş bittikten sonra işte ustaların yemeklerini, çaylarını yedirdikten sonra şöyle bir çıkar dolaşır gelirim. Ya ben dağlara çıkmazsam, şöyle bir gezinmezsem biraz hasta oluyorum. O yüzden e, hastalık olmuş ben, ben de gezmezsem. Gezmem lazım. İnşallah işleri çabuk çabuk bitiririm de <laughs> bir dolaşır gelirim. Hayırlısı bakalım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Meyveleri toplayacağız dağlardan ve pilav yapacağım. Şöyle bu şifalı meyvenin bugün pilavını yapacağız. Pilav yapmak için önce dalından meyveleri topluyoruz.
Ülker Hanım'ın kaynağı bulduk.
Bulduk çok şükür. Hı. Böyle böyle toplamaya devam.
Çölmeği bu tarafa aldım. Çölmek kaynamaya başladı. Közlerle tıkır tıkır dayı dayı yavaş yavaş kaynar. Büyük tencereye su koyacağım. Su kaynayacak. Göyemleri haşlayacağım. Kemikli etimiz şöyle yavaş yavaş kaynıyor. Tıkır tıkır kaynasın yavaş yavaş. Şöyle közlerden altına koyuvereceğim. Közünen kaynıyor. Yavaş yavaş dayı dayı kaynasın yemekler. Taze göyemleri içim akdiyesiye kadar iyice yıkayacağım. Göyem eri. Bu göyem, biz göyem diyoruz. Güvem, çakal eri, yaban eri. Kaynayan suya atıyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol Ülker Hanım, sağ ol. Allah razı olsun. Çalışma var Ülker Hanım, inşaat yapıyoruz.
Evet. Pirketler bir bir gidiyor. Gitsin de kalksın buradan.
Evet. Boşalsın burası Ülker Hanım.
Boşalsın.
Senin bahçe biraz genişlesin, daralıyor bu bahçe.
Evet. Şahin Bey'in yeleğini görüyor musunuz?
Ya yelem Ülker Hanım'ın damatlık yeleği bak, orijinal.
Damatlık yeleği. Bakın. Orijinal elemi, göz nuru, eski ipler güzelmiş.
<laughs>
Bak hiç tüylenme yok, gördün mü?
Evet, kaç yıldır da giyiyorum ha.
Ay çok da güzel.
otuz beş yıldır. Atmam ya.
Ee, Şahin amelelik yapıyor.
Evet.
Şükrü amca da örüyor. Gideyim bakalım Şükrü amcanın yanına.
Bir bak bakalım oluyor mu Ülker Hanım.
Olu olu.
Şöyle bir ters döneyim. Buradan çıkmıyor. Burada şey var.
Evet, evet.
Set var.
Tamam, hadi bismillah.
Hoppa.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi çıktı.
Tamam.
Ocakta da yemekler pişsin.
Aynen. Usta sağlam, amele sağlam.
Şükrü amca eski ustalardan.
Evet, dolabın olsa ne olacak ya?
Neden? İyi, size kolay gelsin. Göğem yeteri kadar kaynadı. Süzeceğim, kaynar kaynar içeriye götüreceğim. Zaman daraldı, öğlen yaklaştı, ustalar acıktı. İçeride mutfakta pirinç pilavı yapacağım. Yağ koyduk. Yağ ısındı. Bismillahirrahmanirrahim. Pirinç yirmi dakika ıslandı, tertemiz yıkadım, suyu süzüldü. Yeteri kadar, gerektiği kadar kavuracağım. Pirinç iyice kavruldu. Tuz atıyorum. Göğem suyunu. Göğem suyunu döktük ve kapağını kapatıyoruz. Ateşi kısıyoruz. Kısık ateşte göğem sulu pilavımız pişecek. Rengine kurban oldum. Rengine kurban oldum. Şöyle kısık ateşte dayı dayı kaynıyor. Delik delik oldu. Biraz daha kaynayacak, biraz daha suyunu çekecek. Altını kapatacağım, demlemeye bırakacağım. Kırmızı patates haşlıyoruz. Azıcık suda, çok az suda, kısık ateşte, buharda dayı dayı haşlanıyor onlar da. Hemen hemen pişmek üzere. Bir etin içerisine soğanları bütün bütün attım. Acı biber attım. Acısı geçsin sadece. Hafif acılı olsun. Oo, oldu bizim kömürlük. Hem de çok güzel olmadı mı?
Evet, çok güzel oldu Kenan, çok.
Ben bu şeyle sıvarız abi. Düzgün olsun diye ondan yapıyoruz. Dolunca burayı şey yaparız.
Çalışıyorlar.
Ben kaldıracağım.
Kaldır sofrayı.
Ustaları doyurduk. Birlikte yemeğimizi yedik. Onlar çalışmaya gitti. Biz de Hamiş ablayla oturacağız. Bulaşıkları yıkayacağım. Çay demleyeceğiz. İşten sonra da çay keyfi yapacağız. Günümüz de böylelikle bitip gidecek Allah'ın izniyle. Çok şükür, bin şükür.
Sıkılıyor.
Sıkılıyorsan gel ikimiz gideriz. Senin yanına gelmek istemiyor, istiyormuş da yazık gelemiyormuş.
E, gel buyur gel.
<laughs> Yalnız gelemiyor. Nine
Niye yalnız gelmedi?
E niye bana çağırmıyorsun?
Ben yalnız bak nereden nereye geliyorum.
Değil mi? Bak ta oradan oradan.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Nine ne diyorsun?
Aleyküm selam gel. Ne buldun Hamiş abla kız? Döndü de canı sıkılmış da. Bu ayı mantarı soymuşsun ama değil mi?
Ay mantarı. Su, soydum.
Hemen kavurursun. Ne güzel iyi. Var mı abla espit hiç yok değil mi?
Yok.
Hiç yok.
Espit Karakır yanına gittik.
Hı.
Beş altı ay mantarı bulmuş şükür.
Hı.
Ondan sonra da tek bir de espit bulmuş.
Ya o kadar değil mi?
Hmm, yok dediler.
Hı.
Geçen
Yok yok yok.
Yok yok.
Gorcu'nun haberiyle
Yok yok.
Başka mantar.
şeye de gittiydi.
Hur oturamış abla.
Bulamamışlar.
Dur bu ellerimi yıkadım ben.
Ha, yıka. Gel. Yıka.
Sen koşana onun taşanından yıkarım ben. E, soydum ya.
Ha.
Elimi kararttı onda.
Ne diyorsunuz lan?
Bakayım.
Gülfer abla.
<laughs>
Aha Gülfer abla. Ne diyorsunuz?
Gel ben buraya oturacaksınız. Canım sıkıldı da ona da getireyim Gül. Gülper abla da gel otur dedi.
Gelin gelin.
Köyde insan yok, iyice patladım dedim.
Gelin.
Sıkılıyor insan ya.
Yok işte. Bir şey varsa göstermiyor. Ya çekmediği için göstermiyor yani.
Hmm.
Çektiği yerden bakmak lazım Şükür abi buna. Bakalım fatura bilgi demiş. Dur bakalım. Bakalım böyle. yirmi iki Eylül iki bin yirmi bir, yirmi bir Ekim iki bin yirmi dörde ait son ödeme tarihi on birinci ayın beşi olan yetmiş dokuz liralık faturanızın ücretler.
Yemekleri yaptık, yedik, çayı pişirdik, içtik, bulaşıkları yıkadım. Şöyle biraz tırmanayım, Ayşe ninemle sohbet edeyim. Böyle dağa doğaya gezmeye gidiyorum. Çok güzel değil mi ortalık? Ayşe nine. Hava güzel, bir de yaşla kuru karıştı.
Gibi de ya benim keçiler yayılmıyor. Eve gidecekler gari.
Niye bunlar böyle Seyman gibi dikeliyor, yayılmıyor da?
Eve gidecekler, eve yemeyecekler.
Yeme acele ediyorlar. Herkes hazırcı.
Dedeler de tarla oldu. Şimdi dedelerinin önüne koşarlar.
Ya Hikmet amcama. Süsüyor mu bu? Nine. Geliyor bak.
O bir şey diyecek sanıyor seni de.
Aa gelme. Süsüyor. Süsecek bu beni. Bak nasıl geliyor. Bak kızgın kızgın. Bak.
Tabii ki. Elindekini bir şey sanıyor o da.
Kızgın kız.
Tutuyorlar, tutmuyorlar, belli tutuyorlar da.
Süsüyorlar mı?
Tutuyorlar. Çek! Tamam.
Süsüyor vallahi.
Çek!
Ninem süsecek gibi.
Döverler.
Ben bilirim, kızgın bakıyor.
Şimdi devamlı yağ yapıyorum ben bunlara. Eğer bir çomana vurdum mu temelli süsüyorlar. Temin yine orada bayırda yine şey etti, hücum etti, yıktı. Hemen Hikmet'e bağırdım. O seyittiği hali kurtardı.
Seni mi yıktı?
Ha, yıkıyor. Ne, benim ne hayatım var, bir de ayakkabılar kayıyor.
Süstü seni. Kızdı o zaman bir şeye.
Kızıyor. Devamlı cibim dayı deken vurmaz.
Bunlara tatlı dilli güler yüzlü olacağız.
Ha, kinci bunlar, kinci. Çok kin tutuyorlar. Susuyor. Cız.
Ha.
Dur. Sadece.
Mantar mı topladın?
Pelit.
Pelit.
Mantar neye de bulacaksın?
Pelit mi?
Pelit varınca döküverin ağırlarını yesinler diye. Önleri boş olmasın akşam.
Ha, buralarda yeseler ya, buralarda çoğudu pelit.
Çok daha yığılı da yemiyorlar. Onlar gali karalar geldi acık erdemiyorlar. Acık yediler.
Ha.
İştahlar kesildi keşke otur şuraya git.
Hmm.
Git hadi.
Bak.
Döverim bak ha.
Bak bana kızdı gayo şimdi. İyice bana sinir oldu.
Ha.
Şşt, sinir oldu.
Gel.
Git. Git.
Sen de gel.
Sarıdeke bak şimdi dövecek Ayşennem seni. Git. Git.
Cıbı cıbı.
Benim de böyle iyice canım sıkıldı.
Gel. Gel, gel otur şuraya gel.
Dedi, diyem fırlayan dedim. Tuz mu yalıyor? Ne diyor onlar o da bak bak.
Tuz yalamıyor. Yoğsul yiyorlar. Tuz arasında o da kim versin diye.
Yoğsunu mu yiyorlar?
Ha, gelen var mı buralara? Mal yok herhalde.
Yok bir şey diyeceğim. Ee, ben tuz yalıyor sanıyorum. Demek tuz değil.
Ha, tuz. Bugün de dişi sızlıyor. Sabahtan hap yazdırdı. Geldi pazar köye gitti. Pazarlara.
Kimin dişi sızlıyor?
Hikmet'in.
Ha çok geçmiş olsun.
Ha. Ondan sonra da geldi şimdi dedi. Karı yatarsam dedi. Yatıp kalırım dedi. Haman yerini süren gelin. Ben gel, beni getirecek burada.
Hı.
Bu postan kökeninden toplatacak.
Hı.
Ben geri gideceğim, geçiler gütmeye gideceğim. Ben de öyle etmeyeyim de dedim.
<laughs>
Geçiler de götüreyim dedim. Hem oralarda değişiklik olur, yaylılar. Hem sen sürersin dedim, varam gelen. Allah razı olsun sana da ona da anam da bindi gay kaynanam.
Ha ha bilmiş gördüm.
İkimiz bir topladık çabuk. O işi etti. Ben bunları gidiyorum. Hikmet de sürüyor.
Sürdü bitirdi.
Bitirdi bitirdi. Şimdi gider.
Ses kesildi.
Ha, gider. E sizler ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
Bizler iyiyiz. Bizde hiçbir yaramazlık yok Ayşin'le.
Ben seni her gün YouTube'dan izliyorum Ayülke. Akşam.
Yee.
Ne gün olduğunu bilmiyorum. Gününü göremiyorum da.
Hı.
Yalnız işe ediyorsun. Aha ülke gelmiş yine diyorsun. Şey ediyorsun. Kana yalnız yazı yazamıyorum bak. Yazı e, yazı yazamıyorsun da o beğene basıyorsun.
Yazsan çok sevineceksin. Ben de öğretivereyim sana.
Biliyorsun yazmasını da ülke.
Şöyle sürükledin. Ha biliyorsun da ha, üşeniyorum.
Biliyorsun da üşeniyorsun yorgunluktan şey edemiyorsun.
Çok köy işi zor abla ya, zor.
Ya şimdi bir de bu kadar tansiyon yüksel yüksel veriyor bana. Hipertansiyon var ya. Hı, yüksel veriyor, va atıyorsun devamlı.
Ha, hapı yok mu?
Ondan sonra şey etme, iş yoruyor gay, iş yoruyor senin anlayacağın. Acık bunlarla, acık bahçeyle uğraşıyorsun, acık evde yemektir, bulaşıktır, yoruyor iş. Yeniyor bizi.
Köy işi öyle az boz iş değil.
Ha, telaşa.
Basit bir iş değil.
E ondan sonra da yazmıyorsun, kızlara da yazmıyorsun, cıbala yazıp duruyor. Ben yazmıyorum. Bazı hayırlı cumalar deyip geçiyorsun. Aha o kadar ya, şey et, uğraşmıyorsun daha doğrusu.
Ha, yine de canın sıkıldı mı açığa bakarsın.
He, sana bakıyorsun öyle, şeyine bakıyorsun bakıyorsun, sen de beğenene basıyorsun üstüne, kararıyor. Bir şey çıkıyor numara bir yukarıda.
Ha. Hı hı. Hı.
Yalnız yazı yazamıyorsun. Neyin ince Allah. Ha öyle şey diyor.
Bu kış geleceğiniz mi?
İzmir'e.
Aa, şimdi bunları nereye emanet edeceksin?
Gelmeyeceksin İzmir'e.
Kurbanlık. E bu kadar ağzına baktık gayi iki tane kurbanlığın.
Hmm. Şurada üç dört beş ay kaldı.
Ha, öyle.
Hı.
Burayı bu yıl varmayayım gay şeyden de diyor. Yeniye nasip olursa diyor. Bunları kurbanı şey edince bir geçimiz kalıyor. Ho kaynameyin oğlan anak geçi.
Ha, şu, şu mu e, Fadime'nin geçisi?
Hı. Beyaz geçiyle oğlan ondan. Bu üçü bizim.
Ha.
O zaman geçiyi diyor ya satarız ya keseriz diyor.
Ha.
Ben kesem diyor.
Hmm.
Ondan sonra nasip olursa yeniye gidem diyor. Sabahattin de sizin canınız durmaz diyor. İzmir'de hayat bitmiş diyor. Boşuna gitmeyin, burada rahatınız iyi diyor. Ha böyle duruyoruz.
Bir şey değil mi? E, belli bir zamandan sonra orada sıkıyor. Sıktı bizi, beton sıktı.
Sıkıyor değil mi? Sıkıyor. Beton sıkıyor. Bir de içeri tanıdık yok. Öte bakıyorsun el, beri bakıyorsun el. Ondan sonra ora bakıyorsun beton yığın ora bakıyorsun. Burada yine ha bak havadar heye. Havası güzel. Yeni vayon bahçene, çıkıvıyorsun eve, gidiyorsun komşuya. Vakit nasıl geçtiği belli olmuyor.
Sana bir şey değil mi? Sen şu malın ardından gezme, bu dağı gezme. Bir iki sene otur, oturu kalır hiç kalkamazsın. Buranın havası ayakta tutuyor her ne kadar şey olsa da.
Öyle olur.
Hani burada mecbursun. Mala kalkacaksın, yem vereceksin. Mala kalkacaksın, saman ver.
Ha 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 dediğin doğru.
Hareket o da ne edeceksin? Yemeği vuracaksın aygaza, oturacaksın.
Ha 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 yok ya evin içinde.
Otur yat. Hı.
Bir de bizim ev gün görmeyen tarafı. Yazın iyi bak. Yazın camlar açıverdin mi ne klima arıyorsun ne şey fırıl fırıl soğuk.
Hı.
Ama kışın şey değil.
Güneş görmüyor.
Güneş görmüyor.
Arka kuzda.
Göz arkaya düşüyor.
Hı.
O yüzden doğalgazda bilmem kaç para oldu.
Çok doğal gazda.
Ne gerek var? Burada su bedava. Ev bedava diyencili. Ye ye dur. Ekmeği de diyoruz Allah'a şükür fırında.
Ha, şey diyorsun, çok etmeyeceksin de ektiklerini az, birer karık karık, hobi gibi böyle az az hemen.
Az ediyorsun ülkede. Böyle senin yerin gibi düz ye şey olacak. Verimli olacak.
Hmm.
Benim evin yanına acık kırsak verimsiz.
Hmm.
Tamam ediyorsun, şey ediyorsun da kocalanı etmeyince bizim orada karın doyurmuyor.
Hikmet amca biraz daha beri gel beri.
Gel gel.
Dur.
Yürü. Hadi gel. Deden üzülmüyor. Yürü. Hadi kızım. Yem verecek evde hadi.
Görmediler.
Ay ay.
O bende kaldı aklı. Beni süsecek o süsecek bak bak bak.
Aa, susmaz gay. Susmaz gay. Dedelerini gördüler mi? Kimseye bakmazlar.
Beni bile satıyorlar, bebelerini gördüler.
Hikmet amca dedeler oluyor.
Hı.
<laughs> Ya.
Baksana.
Bak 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 nasıl gidiyorlar.
O bakıyor ya, devamlı onu çok seviyorlar.
O mu bakıyor?
Bakıyor ben. O olmadım ben bakıyorum da. Ben varken o bakıyor. O varken hani.
E nasıl keseceğiniz kıyıp da bunları?
Kurban keserken kaçıyor.
Hikmet.
Hikmet. O içeri kaçıyor. Ben kesiyorum her sene. Allah'ım kabul etsin Yaradan'ım.
Amin.
Vekaletini bana veriyor. Senin içeri kaçıyor.
Hmm.
<laughs> Ağlıyor bazen. Dayanamıyor o.
Kendi elinden büyüttüğü için ağlıyor.
He, dayanamıyor. Geçi bazen beğiriyor ya kesilirken.
Hmm. Hı.
O zaman o da şey diyor galiba, üzülüyor.
Ama Aşinle ne biliyor musun? Rabbim öyle yaratmış. Emir etmiş.
Yaradanım öyle emretmiş.
Emir etmiş.
Ama yine yine maşallah eti yığılıp kalıyor.
İyi.
Dam eti gibi galiba iyi bakıyor ya.
Bir de kendin tuzunu veriyorsun, suyunu denk veriyorsun. Bak sevdiriyor galiba.
Hı hı. E, bakıyor. Onlar onu gayet seviyorlar.
Ha, ben bu giden nasıl seviyor Hikmet amcam onları.
Hı hı, gidiyorsan bana bakma, ben yürüyemem. Hem bugün hayırlı oldu mu? Kutladı Diyemedim ben onu, Allah kabul eder.
Sağ ol Ayşe ninem. Bu Hikmet amca bu beni süsecek.
Onlar tutmaz, yürü. Sen ne orada?
Toplayacağım, bugün toplamadım daha.
Neyi?
Hı hı, cevizi. Hikmet amca. Bu var ya aklı bende. Bu da süsüyor mu geçi?
Aa, onlar tutmuyor.
Bu geçi. Hadi ha. <laughs> Şu şeymiş.
Tamam,
Bak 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 bak.
aa, korkma, korkma, gel. Gel o.
Ha.
Gel, gel.
İkimizi bir yıkıyor.
Aa, o da senden korkuyordu. Ceviz al. Cevizin var burada.
Şimdi adından bir vurursa ceviz ben sonra alacaksın onları, ben korkuyorum.
Aha bak bak.
Heh.
Korkma korkma.
Heh.
Onlardan çekme.
Bak düşüyor.
Ay, silkmediniz mi siz bunu?
Aha bak. Silktik de çok beceremedik.
He.
Ha bak ha bura düşüyor. Toplayan bu yok.
Toplamıyor silkti.
Gelin eve gidelim.
Nereye gideceksiniz şimdi bunlarla? Siz de buyurun gelin bak.
Siz de buyurun gelin, hiç gelmiyorsunuz.
Aha gelemedim. Sizin vardığınızı Oldu mu? Bile bilmiyor.
Şimdi bak süsecek şimdi.
Gitmez gayrı.
Heh. E bunlar nereye binecek? Ya. Dur bakın.
Hadi buradan geldi bunlar tatile yoktular.
Ha. Ben şey ederim.
Sayına selam söyle. Gelir onlar hiç elleme sen bir şey etmezsen.
Tamam.
Gel gay oğlum gidiyoruz gel. Şimdi gel. Gel.
Kendileri bindi gidiyor. Cibiler de ardından gidiyor. Hadi gidin bakalım, gidin gidin gidin. Ha. Ay Allah. Çocuk gibiler ya. Hadi bay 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 bay. Akşam oldu, herkes eve dönüyor.